Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Öyle değil mi? Efsanevi döner miydi neydi? Ben şimdi birinci güne girdim.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hemen oynayacağız.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Tamam.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Okey.
İyi eğlenceler.
Tamam. Ha. Şöyle şunları doğru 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 doğru. Hemen arkadaşlar ya çok güzel. Daha yeni yükledim arkadaşlar ben bu oyunu. Hemen şöyle şöyle. Hepsini full doğrayalım.
Sorun değil.
Hemen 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 hemen. Hemen hadi sen de çık. Okey, doldur. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle hemen. Hemen yeni sandviç hazırlayalım. Evet, hemen şuradan yeni sandviçimiz de hazır. Al bakalım. Şunu da doğrayalım. Doğranmıştır.
Tabii ki.
Tamam. Şuradan hemen şunları alalım arkadaşlar. Şöyle arkadaki sesi kısayım. Rahatsız olmayın. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Devam edeceğim. Bekliyorum arkadaşlar. Heh. Gel tamam. Hemen. Hemen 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 hemen. Al bakalım. Şöyle. Tamam. E çekil. Çekilmiyor. Şöyle. Evet, al bakalım sen de hemen ikinci şeyi yapalım. Birinci günde yirmi üç yirmi yedi falan lira kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Ay. Hemen yine lavaş koy. Koyamıyorum niye? Bilmiyorum. Şöyle koyalım.
Evet, koy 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 koy. Hemen. Şöyle şunu da tak. Okey, al bakalım. Ya döner yapacağım. Çekilir misin abicim? Hı. Ha dur. Okey. Yaptım, kırk dokuz lira kazandım bugün arkadaşlar, günümüzde, ilk günümüzde. Şimdi ikinci güne geçeceğiz. sekiz müşteri. Hemen şunu alalım. Aa, yetmiş üç kazanmışım, bir de üstüne sanırım geliyor. Bilmiyorum. Hemen arkadaşlar aldım. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci güne geçiyorum. Evet, çok eğlenceli bir oyunmuş arkadaşlar. Ben bunu sürekli oynarım. Çok bayağı eğlenceli. Birazdan müşteri gelir. Şöyle şöyle şöyle. Hemen arkadaşlar. Sen de gel. Şöyle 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 şöyle. Şöyle koy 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 koy. Tamam. Çık abicim. Çık abicim, çık abicim. Koy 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 koy. İkinci lavaş yap. İkinci lavaşı niye yapamıyorum ben anlamadım. Neyse. Şöyle ikinci lavaşı koy. Hemen şöyle doldur doldur doldur. Kız birazcık bekleyecek ama olacak öyle. O kadar da yani. Niye süre var ki bilmiyorum ya. Bizim dünyam, yani bizim yaşadığımız yerde hiç böyle süre yok. Ne zaman gelirse o zaman. <laughs> Bekleyeceksin. Evet, hemen koyalım. Tamam ablacığım al. Tamam dur. Ay. Hemen. Al ablacığım al. Tamam. Hemen hemen hemen. Al bakalım. Hemen lavaş. Hemen. Evet koyduk. Şimdi lavaş. Bunlar hepsi koy. Okey koyuldu. Kapat. Paraları al. Şunu doğra. Avcıcım gel sen soslardan doldur. Bundan doldur. Lavaş bir tane gel bakalım. Şu yarım kaldı, okey. Tamam, patatesleri doğra. Ay. Şunu şey yap. Patatesleri doğra şimdi. Tamam. Dur. Okey. Kapat. Ablacığım sen de hemen ağlıyorsun ya. Çık sen. Hı.
Şunun ikilisini halledeyim de ondan sonra şimdi şöyle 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 hemen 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 şunun ikilisini halledeyim. Bir lavaş daha çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı ya. Çıkmadı. Bitti arkadaşlar ya. Çıkmadı. Olsun. Bugünün kazanç toplam kazanç. Bugünün kazancı altmış üç sanırım, evet. Toplam kazancım yüz otuz altı diye gördüm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü güne geçtik. Hadi bakalım. Arkadaşlar birazcık susuyorum çünkü yani hızlı olmam gerekiyor biliyorsunuz. Hızlı olmam gerektiği için yavaş oluyorum ben. Hemen üçüncü güne geçtik. Her şeyi dolduruyoruz ya. Keşke bu abi de yardımcı olsa. Çünkü her şeyi biz yapıyoruz. Tavukları bütün hepsini dolduralım. Bir tane lavaşı şuraya koy. Lavaşı koydun mu geliyorlar. Koymamam lazım sanırım, bilmiyorum. Şimdi doldur, okey. Al bakalım abicim. Çekilsen. Tamam. Hepinizinkini halledeceğim şimdi. Az bekleyin. Seninki iki tane. Seninkini halledeyim. Evet. Hemen kapa. Koy. Al. Sen olurken ben de buradakileri halledeyim. Kapat. Ver. Okey. Hemen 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 hemen. Ay buradaki paraları topla. Çok para. Çok para. Ablacığım seninkileri vereyim. Okey. Yarım koydum ya. Malzemeyi yarım koyduğum için kızdılar. yüzde doksan üç. Hemen şunu doğra. Şu abinin dönerini hazırlayalım. Evet hemen. Al bakalım sen. Onunki ikili dur. Patates doğra. Şunu geçir. Al sen.
Çek şimdi hepsi. Hemen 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 hepsini doldur, tamam, okey. Yavaş çekil abi. Şöyle şöyle koy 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 koy. Patates gel. Geç bakalım. Hemen şöyle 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 al paraları. Patatesi yarım aldım. Aa, yaptım abi. Hakkını helal et. Evet, bunları hemen dolduralım. Evet, koş. Ha, şurada bir lira kalmış. Yüzde yüz hemen gelince çok, a, e, kadın tabi hemen verdik ona. Ama bu kadın biraz daha beklerse olacağı bu olur ama bitti ya. Gün bitti. Hiç güne bakmadım. Oha, toplam kazanç bugün doksan lira kazanmışız. Çok iyi. Arkadaşlar benim buraya dükkana. Hemen bakalım. iki yüzde bunu alabiliyoruz. iki yüzde onu alabiliyoruz. Ya ben bir şey almam. Almayacağım. Hmm, aslında meyve suyu var ama almayacağım şu anda. Sonra alırım. Ben birikim, birikim yapacağım. Birikim. Hı hı. Hemen yapıyorum. Şarjı bütün. Abicim. Evet. Hemen doldur doldur. Abiye verelim yoksa kızacak. Senin iki tane abi. Hemen şu paraları toplayalım. Al. Hemen. Tavuktan az koydum. En önemlisi zaten tavuk. Evet. Koy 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 koy. Ve çek. Hmm, Bu ablanın hazır değil. Çok kızacak bize. <laughs> Puansız gidecek. Şşt, gider. <laughs> Arkadaşlar hemen hemen yapmam lazım. Şu abiye verelim. Evet. Hemen hemen iç harçları. Al ablacığım. Tamam ya, ne kızıyorsunuz be? Bekleyin azıcık, çatlamayın. Evet. Al bakalım. Bitti, gün bitti. Aa, oradaki paraları almadım. Oh. Hmm, hmm, hmm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiniz mi hiç bilmiyorum. Ee, nasıl abone olup abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Benim çok kötü <laughs> uykum var arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı ve ee, neydi bunun ismi? Bakayım. İsmi yazıyor mu? Döner Döner Efsanesi serisi gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardır. Bye.